Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte mobilden Minecraft oynayacağız. Bu bizim ilk survival serimiz. Şöyle doğar doğmaz direkt videoyu başlattım. Böyle küçük bir adada doğduk. Şimdi direkt başlayalım. Önce ne yapalım? Boğulmuşlar var orada. O koyunu sonradan alacağız. Şöyle güzel bir mekana geldik. Yani jungle'dayız şu an, evet. Güzel, ben severim bu biyomu. Hava karanlık olmaya başladı. O kadar oyalanmış olamam. Bu arada siz bu videoyu izliyorsunuz ya. Ben girişi yaklaşık 5 defa yapmaya çalıştım. Olmadı, yapamadık. <laughs> Tekrardan başladık. Tekrar falan yaptık. <clears throat> Oha, çok korktum. Şimdi kendimize bir balta, bir kazma yapalım. Ha, koyun. Koyun, koyun, koyun. Oo, pandaya bak. Sakın bir yere kaçma, tamam mı? Seni evcilleştireceğim daha. <clears throat> Oy, oy, oy. Hemencecik de olmaz ki ya. Creeper'lar falan hepsi doğmaya başladı. Benim koyun bulmam lazım şu an. Karpuzlar var, güzel. Aç kalmayacağız. Şunları alırım. Orada da bir zombi var da benim koyun bulmam lazım. Oy. Hayır. Creeper'a yaklaşmak istemiyorum. Sağda Creeper var. <clears throat> Gel buraya. Gel şimdi sana nasıl kritik vuruyorum. Ay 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 ay. Daha kötüsü olabilir miydi? O da olurdu. Koyun göremiyorum. Oha, orada lav var. Bir oraya gitmek isterim aslında. Size buradan... <gasps> Bu arada orta çağ tarzı bir ev yapmak istiyorum. Nasıl yaparız tam bilemem. Biz burada duruyoruz ama durmasak mı? <laughs> Gelme.
Ya lütfen gelme ya. İp bari verseydin ip. Oyuna çok kötü başladık arkadaşlar. Hala arkamdan gelmeye devam ediyor. Vıcık vıcık sesler çıkartıyor. <laughs> Oğlum iki yemek yiyoruz şurada, bir bırakmadın. Ağaçların üstünde dolaşıyoruz. Tamam, lav bölgemizi bulduk biz. Nerede o? Buralarda bir yerde lav var. Lav ihtiyacımızı oradan karşılarız. Daha sonradan kendimize sınırsız lav kaynağı da yaparız. Çok güzel oldu. Yağmur da başladı. Zombiler de var tabii. <gasps> Köylü zombiler var. Hayır, <laughs> hayır, hayır. Gidin buradan, lütfen gidin. Bir an önce sabah olması lazım. Oy, oy, vuruyor, vuruyor, vuruyor. Oh, hayır. Çok korktum. Canıma bak. Evet, hava açıldı ama bak şurada bir dağ gördüm. Oraya yerleşebiliriz. Hava açıldı ama yağmur olduğu için bir dakika kılıç yapsam. Azıcık çubuk yapalım. Şimdi ihtiyacımız olmayanları buraya koyuyorum. Gel bakalım. Bunu da buradan alacağım. Oyunun seslerini kıstım aslında biraz ama pek etki etmedi gibi. <laughs> Böyle buradan aşağı ine ine o zombileri öldüreceğim. Oradan sonra birkaç tane koyun gördüm, onları öldürmek istiyorum. Çünkü cidden bir yatak şart şu an. Oh. Dostum, sizi öldürmek istemezdim ama yapacak bir şey yok. Oy oy.
Şöyle vuralım. Kaç tane geldiniz ya? Bak eline aldı direkt, patates aldı eline. Güzel, patatesimiz de oldu. Yere düşürdü onu. Bir şey değil mi? Bütün zombileri topladık şu an. Farm bile yapmış olduk ha. Şu yağmurun geçmesini istiyorum. O yüzden bir dakika. Heh, tamam. Bunları alalım. Lazım olur yine. Şimdi tam istediğim şey. Direkt yatak. Ben spawn point'imi direkt ayarlamak istiyorum buraya. Gel buraya. Abi yapma ya. Pekala. Birazcık taş toplayalım. Taş toplamadan önce şuradaki karpuzları almak istiyorum. Çünkü bunlarla kendimize ne yapacağız? Tabii ki de karpuz farm yapacağız. Evet, kılıcımız da gitti. Çok güzel oldu. Sıkıntı yok, taştan olanı yapacağız. Şu anlık ihtiyacımızı bu karpuzlardan karşılayacağız. Bir gel bakayım, sen ne veriyorsun bize? He, acemi de şu anda. Yosun bloğu belki alabilirim ama şu an değil. Sizi öldürsem mi ya? Ya da yok, boşver geçsinler. Doğayı bozmak istemiyorum, o yüzden şurada dağ var. Oraya gidip oradan taşımı toplayacağım. Niye bilmiyorum ama bir hoş. Aha geldik hatta. Burada da varmış. Toplayalım hemen. Arkadaşlar bu video aslında daha erken gelecekti. Ama hasta oldum. Sesim bile anca anca yeni bu kadar oldu. O yüzden videoyu şimdi çekmeye karar verdim. Evet, kırıldı. Bakalım. Bir kazmamızı yaptık. Çubuk da mı yapamıyoruz? Dönüştür birkaç tane. Hey, odunumuz da bitti. Yo, bitmemiş. Nasıl lan?
Abi ya çok korktum. Ödümü patlattınız. <laughs> Bütün her şeyi oduna çevirmişiz biz. Tamam. Önce kendimize güzel bir yer belirlememiz lazım. Şunu etini alayım. Sana çok güzel bir yer yapacağım. Sadece bekle. Şurada yine karpuzlar var. Onları da almak istiyorum. Çünkü karpuzlar bizim işimize yarıyor. <laughs> Oh, karpuza doyacağız ha. Papağanın bol olduğu bir yere gelmişiz. Nereye gitsem karşıma papağan çıkıyor. Ağaçlarımızı toplayalım. Odunumuz bitmişti. Güzel bir ev yapmayı planlıyorum. Yani umarım <laughs> planladığım gibi olur. Etraftan zombi sesleri geliyor şu an. Nerede olduklarını henüz bilmiyorum. Belki onlara da bir bakarız. Bambu. Allah. Korktum. Karpuzlarımızdan yiyelim. Evet, evimizi bulduk. Tabii misafirlerimiz var. <gasps> Hem de bir sürü var. Şimdi arkamdan bir creeper gelip patlasa çok korkarım ha. Tamam, biz buraya geldik. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Bir tane fırın yapacağım önce. Ondan sonra odun kömürü elde edeceğim. Şu an bir garip ses geldi. Tırstım hafiften.
Evet. Ocağımızı yaptık. Peki bunu nasıl pişirelim? Yok yok, pardon. <laughs> Tam tersi olacaktı. Yeter mi bu kadar? Geliyor, geldi. Meşalelerimizi aldık. Şuraya bir... Aa, üstü açıkmış. Biz geçici olarak şuraya yerleşiriz. Şöyle koyalım şunu da. Arkadaşlar geçici olarak buraya yerleşeceğiz. Şunları da kırayım. Yatağımızı da yolla buraya. Hatta seni de oradan alalım ya. Niye oraya koydum seni bilmiyorum. Tamam. Biz buradayız şu an. Bir sandık yapalım. Depolama önemli. Hatta onu da buraya mı koysam? <laughs> Boşu boşuna durmasın öyle. Üstümüzdeki gereksiz olan her şeyi buraya atıyorum şu anlık. Tabii daha sonra alacağız bunları. Etlerimizi pişirelim. Et önemli bize. Tamam tamam. Odun yeter. Kömür pardon. <laughs> Evet. Pardon, kömürleri niye aldım ki ben? Koy buraya. Pişir abi. Siz burada durun. Gerçi lazım olabilir. Şöyle yapalım. Tamam. Ben ufaktan evimi yapmaya başlayayım hatta buraya. Yani öyle büyük abartı bir şey değil. Hemen küçücük şuraya başlayalım. Evimizin girişi burası. Akşam mı oldu? Bir yatalım o zaman. Uyuyalım.
Güzel. Bir yaratıkla karşılaşmadık. Şimdi bir bug oldu galiba. <laughs> Odunu alamadım. Evimizi buraya yapmaya başlıyoruz. 1, 2, 3, 4. Bu bana şimdilik yeterli. Buradan da 1, 2, 3. Aynı şeyi karşı tarafa da yapalım. Ve 3. Şimdi bunların hepsini kırıyorum. <clears throat> Kendimize küçükten bir ev yapmaya başladık. <laughs> Arkadaşlar bu geçici bir ev. Yani ben önce bayağı bir kasılacağım. Sonra nasıl diyeyim? Bak konuşamadım bile. Burası bizim küçük çaplı evimiz olacak. Hani oyuna ilk defa başladık şu an. Eyvah. Şu an mesela gitti. <laughs> Yatağı köşeye koyalım. Sizi de alayım içeri. Chest'imizi de alalım. Oo, çok güzel. Şimdi crafting table'ımız şöyle. Fırınımız böyle. Sandıkları da buraya koyuyorum. Şuralara da ışık. Nasıl oldu? <laughs> Şuralara şöyle küçük pencerelerde yapayım. Burası karanlık oldu biraz. Girişe de şöyle koyalım. Ben şurayı kapatmak istiyorum.
Bilmiyorum, hoşuma gitmedi. Kapattım ben de. Bir kapımızı da yapalım. Kapısız ev olmaz. Hemen kapımızı da yaptık. Güzel. Üzerimdeki fazladan eşyaları sandığıma geri bırakıyorum. Ve yolculuğa çıkıyoruz. Şöyle. Karpuzu yiyelim ya. Eti harcamayalım. Hatta gitmeden önce ben bir şey daha yapayım. Bir parti daha. Aa, taşları unuttuk. Baltamız, taş kazmamız ve cam lazımdı bize. Kürek yaptım. Evimizin camları var. Evet. Oo! Oha! Abi çok korktum. Bak gördüm, senin yüzünden ne güzel ağacı şey yaptım ya. Of, Creeper. Ödüm patladı. Öldürebilir miyiz? Barut lazım çünkü. Evet. Öl artık. Güzel. 7 seviye olduk. Şimdi biraz şuralardan kum toplayayım. Oo, dağa bak. Şu an çok güzel bir yerdeyiz. Hatta şurada da çöl mü o? Çöl var gibi. Aa, dağlara bak. Burası maden mi?
Yok, maden değilmiş. <laughs> Bakırı neyle alabiliyorduk? Aynen. Yol üstünde giderken bak konuşamadım bile. Bakıl. Oha! Çok güzel. <gasps> Şuraya bak. Of of of, mekanlara bak. Ya buraya atlamamam gerekiyordu. Biz karşıya nasıl geçeceğiz? Ha, şurada. Doğa bize yol yapmış. Çok garip bir yere geldik. Cidden şu şekillenmeye bakar mısın abi? Güzel güzel. Mekan güzel. Burada da var bir sürü kum. Oralara daha sonra şey yapacağız. Güzel tasarımlar. Şurada bir mağara mı var? Evet. Fakat çok büyük. Tamam. Burayı aklımda tuttum. Evimize geri gidelim. Bir güzel eşyalarımızı toplayalım. Düzenleyelim hatta. Hop. Şuradan çıkamadık. Şimdi size çok güzel bir soru soracağım. Eyvah, tam atladığım sırada yemek barımız bitmiş. Bu arada bizim evimiz neredeydi? <laughs> Evi bulma derdi. Bak, şunu gördüm. Bizim evimiz şurası o zaman. Bu kadar basit ya. Evimizi bulduk. İşaretimizi koymuşuz yani. <laughs> Ama tekrar bir creeper çıkmasın abi, çok korkunçtu.
Geldik bakalım. Öncelikle kömürümüz vardı bizim. İkisini alacağım. Ne kadar ısıtırsa. Sonrasında kendimize ne yapsak? Şu karpuzları elimde tutmak istemiyorum. Onun yerine kendime şöyle şuraya karpuz cenneti yaptım. <laughs> Meşalemiz nerede? Hii, gitti meşale. Vay be, evimizde karpuz besliyoruz arkadaşlar. Tamam, evimiz hazır. Bu kadardı. <laughs> Hazır gece olmuş, bir uyuyalım. Güzel. Arkadaşlar bu arada ben video dışı taştır, odundur falan kasacağım. Ya da video içinde kasarım. Siz hızlı bir şekilde izlersiniz. Dostlarım, ben ilk bölümü böyle yapmış bulunmaktayım şu an. Pek güzel geçirmedik ilk bölümü. <laughs> Ama daha güzelleri olacak. Hiç merak etmeyin. Kürek de kalsın bizde ya. Sen orada ne yapıyorsun ya? <laughs> Tipe bak. Ben de kuşum bu arada. Evet. Bak arkadaşlar, benim karakterin... Oha, o ses neydi? Benim karakter de kuş olduğu için kaçmadı. <laughs> Şöyle üstüne bir basalım. Gene kaçmıyor. Ne tatlı şeysin sen lan öyle. Evet, evimizi yaptık. Evde ev olsa keşke. Arkadaşlar ilk bölüm başlangıç bölümü oldu. Kendimize küçük bir yer yaptık. Diğer bölümde kendimize Daha güzel bir yerler arayıp oralara daha güzel mekanlar yapabiliriz. Kısacası taşınırız. Öyle diyeyim. Şimdilik benden bu kadar. Videonun devamını gelmesi istiyorsanız videoya like atıp kanalıma abone olmadıysanız da abone olun. Ben o nasıl diyeyim, şu an 81 aboneyim. O 82 olduğu zaman acayip mutlu oluyorum yani. Niye bilmiyorum ama <laughs> bir güzel oluyor. Her neyse. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.